Merhaba, ben Zipi. Ben bugün arabalarla oynamak istiyorum. Bana eşlik eder misin? Çok mutlu olurum. Hem belki azıcık da İngilizce öğreniriz. Olur mu? Hadi şimdi üç tane araba getir. Kırmızı, sarı ve mavi arabayla oynamak istiyorum. Let's play. One, two, three. Bir, iki, üç tane yani. Kırmızı araba, red car. Sarı araba, yellow car. Mavi araba, blue car. Sen de böyle dizebilir misin onları? Hadi şimdi sürelim mi? Önce hangisini sürelim? Bence blue car. Yani mavi. Evet, şimdi mavi arabayı sürüyorum. Blue car gidiyor. <laughs> Baksana nasıl gitti ya. <laughs> Sen de sürdün mü? Seninki de öyle gitti mi? Şimdi sırada yellow car var. Yellow car neydi? Sarı. İşte şimdi gidiyor. Hadi sen de sür. Bye bye. Gitti. Evet, çok eğlenceli. Hazır mısın şimdi? Red car gidiyor. Red car bye bye. <laughs> Şimdi gidip arabalarımızı tekrar alalım. Kaç araba var hadi sayalım. One, two, three. Yani üç tane. Hey, sesimi duyuyor musun? Sence hangi renk araba gelecek? Blue car is going. Hadi sen de mavi arabanı sür şimdi. Mavi arabanı sürerken blue car diyebilirsin. Şimdi sırada ne var? Yellow car is going. Şimdi sen de sarı arabanı sürerken yellow car diye bağırabilirsin. Yellow car. Şimdi son arabamız kaldı. Neydi o? Kırmızı araba. Red car is going. Şimdi kırmızı arabanı sürerken red car diye bağırabilirsin. Evet, aynen böyle. Bravo sana. Ay ben neredeyim? Dur geliyorum. Aa, ıp, ıp. Düştüm ama hiç acımadı. Ee, bu oyun çok eğlenceliydi. İstersen şimdi baştan oynayabiliriz. Benimle oynadığın için çok teşekkür ederim. Goodbye.